Atatürk artık soğutuluyor bizden.
Ama başaramayacaklar. Atatürk'ü bize unutturamayacaklar.
Tabii Konya memnun gibi gözüküyor ama gençlerin hiçbirisi memnun değil.
Abi bu sistemi değiştirdiği için, Allah'ın istemediği sistemi getirdiği için.
Atatürk'le ilgili düşüncelerim, yani fikirler ölmez, bunu söyleyebilirim sana.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızın ölüm yıl dönümü, onun için çok üzgünüz.
Tayyip Erdoğan'ı Allah başımızdan eksik etmesin.
Atamın yeri kalbimde çok ayrı.
Kadar milletimin istiklal.
O gün çok mutsuz oluyorum, kendimi çok kötü hissediyorum ya. Ee, bu ülkenin kurucusu, kurtarıcısı vefat etti ve öldü. Keşke diyorum ki hani onun yerine ben ölseydim ama kaderde ne oluyorsa o yaşanıyor tabii. Ve ya bilmiyorum, çok üzgün hissediyorum kendimi. Ne diyebilirim ki şu anki durumumuz, ülkenin durumu, ekonomik durumu, başımızdakilerin durumu, siyasi, ekonomi olarak çok çöküşteyiz zaten. Keşke ölmeseydi de burada olsaydı hala diyorum.
Yani mirasına sahip çıkılmıyor mu?
Çıkılmadığını düşünüyorum. Çıkılıyor mu sizce? Herkes orada burada Atatürk'ü sevmiyorum, Atatürk ay ya işte Atatürk şöyleydi böyleydi diye davranıyorlar ya. Hani sizce sahip çıkılıyor mu mirasına? Bu bir hani manipülasyon bence. Milletin aklına giriliyor ve millet o şekilde davranıyor. Atatürk artık soğutuluyor bizden. Biliyorsunuz Atatürk'ün mesela geçen yirmi dokuz Ekim'de hiçbir şekilde burada yürüyüş olmadı, kutlama olmadı, hiçbir şey olmadı. Bu üzücü bir şey. Bu da bir manipülasyon değil midir diyorlar. Onu unutturmak istiyorlar. Ve belki de başarıyorlardır, bilemeyiz.
Niye bunu yapmak istiyorlar size?
Sizce niye yapmak istiyorlar? E çok da belli değil mi aslında?
Yerine, yerine ne getirecekler?
Yerine ne getirecekler? Daha daha bağnaz, daha sığ olan düşünceler ve bunların getirdiği bir sistem.
Şeriat. Hüzün e, hissediyorum duygusal açıdan. Bu havanın kararması bile belki de Atatürk'ün ölüm yıl dönümüyle alakalıdır. Üzüntü tüm Türkiye'ye yayıldı diye düşünüyorum. Arkadaşımın da dediği gibi zaten Atatürk sürekli bir unutturulmaya çalışılıyor. Sürekli onun adı, sanı, güçlülüğü sürekli hani kendi koyduklarıyla, hani kendi yaptıklarıyla böyle yıkılmaya çalışıyor. Ama başaramayacaklar. Atatürk'ü bize unutturamayacaklar. Biz Atatürk'ün askerleriyiz ve burayı bırakmayacağız, Atatürk'ü bırakmayacağız. Sonuna kadar savaşacağız, onlar ne kadar uğraşsa da. Biz ekstra onlardan daha güçlü olmaya çalışacağız Z kuşağı olarak. Bunları demek istiyorum.
Yani üzgünüz. Maalesef ülkemiz şu an pek iyi bir halde de değil. Yani gerek yönetilme şekli olsun, gerek e, halkın düşünceleri olsun. Tabii Konya memnun gibi gözüküyor ama gençlerin hiçbirisi memnun değil. Herkes Avrupa'ya, dış ülkelere kaçmak istiyor. Ekonomi çok kötü. Sabah elli lira cebimize koyuyoruz, akşam cebimize beş lira bile kalmıyor. O zamanki ekonomiye bakıldığında ülke gerçekten kalkınma döneminde ve çok iyi gözüküyordu.
Yani mirasına sahip çıkılmamış mı?
Asla çıkılmamış.
Peki nasıl çıkılabilir sizce?
Ya herkesin aslında bir ses göstermesi gerekiyor ya herkesin konuşması gerekiyor. Yani üç beş kişinin toplanıp da demesiyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
İtiraz etmemiz mi gerekiyor?
Yani Konya'da kimsenin <laughs> itiraz edeceğini düşünmüyorum. Bence çok mutlular hallerinde.
Abi bu sistemi değiştirdiği için, Allah'ın istemediği sistemi getirdiği için ben katılmıyorum. Sadece bunu söyleyebilirim. Sistem, laik sistem şu anda hür olduğu için ülkede zinanın serbest olması, neslin kötü yetişmesi, ben ona e, şey yapıyorum. Bu kadar söyleyeceğim.
Atatürk'le ilgili düşüncelerim. Yani fikirler ölmez, bunu söyleyebilirim sanırım.
Peki Atatürk'ün bıraktığı miras sizce devam ediyor mu?
Etmiyor tabii. Devam etse şu an bu halde mi oluruz?
Neden etmiyor?
Doğru olmaz şu an onu dile getirmem ama ilkeler doğru anlaşılmıyor.
Evet.
Bence adalet sistemimizde de bir sıkıntı yok. Uygulanmasında sıkıntı var. O yüzden şu an bu haldeyiz maalesef.
Yani o dönemde geride bıraktığı şeye şu an sahip çıkılmadı yani.
Maalesef ilerleme kat edemedik hala.
Peki olur mu sizce bir sahip çıkılma ileriki zamanlarda?
Bakacağız, göreceğiz, umarım olur.
Onu duygularla anlatmak mümkün değil. Yani Atatürk'ümüzün en çok sevdiğimiz liderimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızın ölüm yıl dönümü. Onun için çok üzgünüz. Ama önümüzdeki yıllarda inşallah onun izinden giderek güzel bir cumhuriyet bizler de devret gidebilirsek ne mutlu oluruz diye düşünüyorum.
E, baş, başkumandanımız. Yani büyük bir eksiklik. Ama şükür Allah'a, binlerce şükürler olsun. Vatanımızı dik tutan bütün Avrupa ülkesine, Asya ülkesine, bilhassa Amerika'ya iyi ders veren Tayyip Erdoğan'a Allah başımızdan eksik etmesin. Yokluğunu göstermesin. Hayırlı uzun ömür versin. Ya Rabbi, daha Türkiye'miz o yaşadığı müddetçe daha iyi iyi yerlere gelecek. Onunla gurur duyuyoruz.
Çok büyük bizim benim kalbimde yeri. Çünkü yani atam bizim için savaşmış. Yani şu an burada rahatsak atamız sayesinde olduğunu düşünüyorum ki öyle. Yani bizim için cidden uğraştığını e, tarihten her zaman anlatılıyor yani. O yüzden e, atamın yeri kalbimde çok ayrı.
Teşekkürler. Size de soralım. on Kasım.
Ben de aynısını düşünüyorum.
on.
Gerçekten bize karşılığı çok büyük. Mustafa Kemal Atatürk adı altında e, <laughs> gençlik olarak ilerliyoruz.
Bulmak çok önemli yani bizim.
Evet.
Atatürk'ün ülke vermiş olduğu bu mücadelenin sonucunda işte Türk halkını unutmamak adına ülkemize düzenlenen bu törenler, amaçlar doğrultusunda bize saygı içerisinde bunu kutlamalıyız ve unutturmamalıyız. Her şeyin olması, yani annemiz babamız gibi o kadar kalbimiz yaşaması bizim için önemli.
Türkiye'nin büyük bir insanı. Abi gerekeni yapmış. Memleket için uğraşmış. Kendini şey yapmış. Büyük bir önderimiz bizim.
Korkma sönmez bıçakları yüzden asılacak. Sönmeden yolumun üstündedir. En son olacak o benim, benim yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim dediğimin ancak. Çarpma kurban olayım çenenen ağlıyla. Karavanın kılavı gül. Ne bu ciddet fücüre sonu olmaz kadar sonra hayvan. Hakikaten kadar milletimin istiklal.